Bir şey mi oldu babacığım? Canınız sıkkın.
Düşünüyorum öyle Fikret. Ben tekrar çalışmaya karar verdim çocuklar.
Nereden çıktı baba? Çalışmana ihtiyacımız yok çok şükür. Evimiz var, ikramiyen faizde. Hem ben bankanın sınavlarına hazırlanıyorum. İşe gireceğim, seni çalıştırır mıyım hiç?
Ya, sağ ol oğlum. Ama çalışmayı sırf para kazanmak için istemiyorum ben. Evin işleri bitti. Yarın öbür gün evde sıkılırım ben. Ne yapayım yani? Allah muhafaza, mahalledeki yaşlılar kahvesine mi alışayım? Hiç yakışır mı bana?
Hayırlı olsun.
Part time bir iş bul o zaman.
Belki evde çeviri yaparsın.
İyi fikir. Keyif için çalış bundan sonra.
Bakacağız.
Kaymakamlıktan emekli, iki lisan bilen, yılların yorgunu Ali Rıza Bey ertesi günden itibaren iş aramaya başladı. İstanbul'da kimseyi tanımıyordu. Emekliliğine sebep olan son olay yüzünden de eski nüfusunu kullanmak istemiyordu.
Ali Rıza?
Ahmet?
Kaç yıl oldu seni görmeyeli ya?
Epey. Nasılsın? Hiç değişmemişsin maşallah.
Kendime iyi bakıyorum. Neler yapıyorsun? Emekli olduğunu duydum.
Siyaseti bırakınca bir sürü teklif gelmiş. Pişkin pişkin de anlatıyor. Kara kaşıma kara gözüme mi? Hayır. Nüfusumu kullanmak istiyorlar diyor. Düşünebiliyor musun?
Alan razı, satan razı.
Evet. Bu saatten sonra sabah dokuz, akşam altı çalışamazmış beyefendi. Şimdi büyük bir şirketin yönetim kurulu üyesi olmuş. Yıl sonunda alıyormuş kârdan payını, koyuyormuş faize, dünyayı dolaşıyorlarmış.
Oh, en güzeli.
Ne diyorsun Hayriye? Haysiyetsiz bunlar. Devletin sırtından besleniyorlar. Biz konuşurken eski müsteşar Kemal Bey de geldi. O da aynen. Bir şirkette danışmanlık yapıyormuş. <laughs> Danışmanlık dedikleri de ne? İhale takip ediyorlar. Eski nüfuslarını kullanıyorlar. Atıyorlar imzayı, parayı alıyorlar. Onları dinlerken boğulacağım zannettim. Tam o sırada sana da bir danışmanlık bulalım Ali Rıza Bey demezler mi? Alay eder gibi.
Damadınla yine ortak yürütürsün işleri diye güldüler. Ne oldu biliyor musunuz? İşte o an çıldırdım. Haysiyetime, aile şerefime zarar gelmemesi için ne mümkünse yaptım, yaparım. Bunca yıl çok şükür haram lokma yemedim, yemem de. Hayatım boyunca devletin sırtına yapışan asalaklarla mücadele ettim. Ama o kadar çoksunuz ki dedim. Yürüdüm gittim.
Helal olsun babacığım. Çok iyi yapmışsın.
Aslan oğlum. Limon satarım, onlar gibi olmam. Eve üç kuruş getiririm. Bilirsiniz ki o üç kuruş babanızın alın teriyle kazanılmış üç kuruştur.
Sinirlenme hayatım. Herkesin doğrusu kendine.
Olmaz öyle şey. Olmaz öyle şey. Doğru bir tane.